Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim herkesin kolaylıkla yapabileceği çok gösterişli bir model hanımlar. İplerim altın başak, hardal sarısı 41 numara, mor rengim var. 432 numara gül kurusu, numarası yok. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafaya bir düğüm atarak başlıyorum. Başlangıçta iki tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Tekrardan içerisine batarak bir tane daha yapıyorum. Eşit iki tane pırpır yaptım. Üçüncü pırpırımı bir miktar uzun yapıyorum. Yanındaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. 4 tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafadan ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Uzun olan pırpırıma batıyorum. Çıkış ipimi biraz bol bırakıyorum.
Buraya bir tane yuva hazırlıyorum. Bir önceki pırpıra batıyorum. Buradaki yuvam iki kat oluyor. Buraya bir yuva hazırladım. Yuvanın içine batarak düğüm atıyorum. Köşeye bir tane düğüm atıyorum. Yuvanın içine batarak pırpırlar hazırlıyorum. İkinci pırpırımı yapıyorum. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Dördüncü pırpırımı yapıyorum. Aynı yere batarak bir tane daha yapıyorum. Beşinci pırpırımı hazırlıyorum. Toplamda buraya 6 tane pırpır yapıyorum. 6 tane pırpır hazırladım. Şimdi ipimi yönünü aşağıya doğru çekiyorum. Şimdi zürafanın içine ipimi indiriyorum. İndirirken de buradaki pırpırımı tamamlamış oluyorum. Zürafanın içine batarak buraya 2 tane pırpır yapıyorum.
Şimdi ara yoluna boş zürafalar hazırlıyorum. 5. zürafayı yapıyorum. Ara yoluna 5 tane zürafa yapıyorum. 6. zürafamdan ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. İkisini eşit bir şekilde hazırladım. Üçüncü pırpırımı bir miktar uzun yapıyorum. Ara zürafasını yapıyorum. 2 3 4. Ben böyle birinci sırasını hazırlayayım hanımlar. Birinci sırasını yaptım hanımlar. Şimdi çiçeklerine başlıyorum. Ben sağdan sola gittiğim için hanımlar baştan başlamıyorum. Bir püf noktasını gösteriyorum. İpi koparmadan bu çiçeğimi tamamlamak istiyorum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Tek tek kopararak da yapabilirsiniz. Pırpırın içerisine battım. Sondaki pırpıra. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Tekrardan pırpırın içine iniyorum.
Pırpırın tekrardan ipimi başa alarak düğüm atıyorum. Buradaki düğümüm iki düğüm oluyor sinek kanadı. İki düğüm. Şimdi bunu burada kesmiyorum. Bu aradaki pırpırın birisini bırakıyorum. Diğerine geçiş yapıyorum. Bu aradaki mesafeyi keseceğim için ne kadar bırakmak isterseniz keseceğiniz miktar kadar olsun yeterli. Şimdi pırpırın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Bu arada hanımlar sesim tam açılmadı. Hasta olduğum için ses tonum farklı çıkıyor, ben de biliyorum ama günübirlik sizlere de çekmek istiyorum. Tekrar iki düğüm oldu. Şimdi pırpırımın birini bırakıyorum. Diğerine geçiş yapıyorum. Tekrardan buradaki mesafeyi keseceğim kadar miktar bıraktım. Pırpırın içerisine batarak buraya pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Pırpırın içine iniyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Şimdi püf noktalarını gösteriyorum hanımlar. Bu tepelerinden böyle kesiyorum. Kökünden de alıyorum. Tek tek kopararak yaparsanız bu şekilde bütünce yapmış gibi oluyor hanımlar. Kesmelerde hep toplu halde kesiyorum. Ben şimdi diğer renklerimle beraber çalışalım. Diğer renklerimi de aynı şekilde gösteriyorum. Şu aradaki pırpırıma bir düğüm atıyorum. İpimi düğümün arasına gizliyorum. Her zamanki gibi. Pırpırın içine batarak pırpır yapıyorum.
Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Pırpırın içine iniyorum. Bura bir düğüm hazır oldu. Tekrardan ipimi başa alarak düğüm atıyorum. Burada ipimi kesmiyorum. Diğer aradaki pırpıra batarak düğüm atıyorum. Tekrardan çiçeğimi hepsini yapıp toplu halde keseyim hanımlar. Bir de diğer çiçeğimde de bu çiçeğimi tamamladıktan sonra tek tek göstermeye çalışayım. Tek tek görmeyenler, görmek isteyenler olur arkadaşlar. Bir de öyle tek tek hazırlayayım. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Sondaki pırpırım kaldı. Sondaki pırpırıma batarak düğüm atıyorum. Pırpırın içerisine batarak buraya pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Pırpırın içine iniyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Burada iplerimi kesiyorum. Bu tepelerden kesiyorum. Buradakileri de kökünden alıyorum. Çiçeğim o kadar güzel oldu ki hanımlar. Açıklı koyulu. Bakar mısınız? Bu şekil. Diğer çiçeğimi de tek tek hazırlayayım. Bir tane böyle birer yaprak göstereyim çiçeklerimden. Baştaki pırpıra bir düğüm atıyorum. Sesim iyice kısılıyor, açılıyor. Hanımlar, anlık kısılıp açılması. Buradaki ipimi kesiyorum. Pırpırın içine batarak buraya pırpır yapıyorum.
Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Bu şekil tek düğüm, iki düğüm halinde tekrardan pırpıra batıyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. İki düğüm oldu. Burada ipimi kesiyorum. Bu şekil bir tane de koyu morla göstereyim. Hemen yanındaki pırpıra bir düğüm atıyorum. Pırpırın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Buradaki çiçeğimin yaprağını iki düğüm çalışması yapıyorum. Fazla bırakmayalım mesafesini. Düzgün bir şekilde ayarlıyorum. İki düğüm oldu yaprağım. Burada ipimi kesiyorum. Buradakini de kökünden alıyorum. Ben bu şekil çiçeklerimi hazırlayayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim hanımlar. Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız modelimden. Keyifle yaptığım bir model hanımlar. Koyu morla gül kurusu çok güzel yakıştı. Farklı bir renk oldu. Hardal sarısı üçlü. Bir de modelimin arka yüzünden göstereyim soldan sağa gelenler için. Ütülendiği zaman kalıp gibi duran bir model hanımlar. Bu aralıkta yapıyor olsaydım fiyat bilgisine gelince 500 TL'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Çok gösterişli bir model hanımlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.